Ürün tanımlamak için stok ekranına giriyorum. Bir ürünü barkodunu okutarak ya da klavyeden rakamlarını yazarak tanımlayabilirsiniz. İnternetinizde sorun yoksa eğer program size bu şekilde ürün isimleri önerecektir. Buradan istediğiniz ismi seçip yeni stok kartı ekle diyerek devam ediyorsunuz. Aktif P O S'un bu özelliği sayesinde bir ürünü çok kısa süre içinde tanımlayabileceksiniz. Ürün adı kısmına tıklayarak ürün adında değişiklik yapabilirsiniz. Enter'la devam edelim. Temel birimi adet. Tekrar Enter. Perakende K D V'si yüzde sekiz. Ürün isimlerinin geldiği ekranda K D V'si yüzde sekiz olanlardan birini seçtiğim için K D V değiştirmekle uğraşmıyorum. Değiştirmek gerekirse eğer buradan K D V bölümüne tıklayıp ilgili K D V neyse ona da çift tıklayarak değiştirebilirsiniz. Enter'la devam edelim. Toplam K D V'si de aynı şekilde yüzde sekiz. Tekrar Enter. Satış fiyatı bölümüne geliyorum. Satış fiyatını yazıyorum. Enter'la devam ederek tekrar alış fiyatına geliyorum. Alış fiyatını da yazdıktan sonra bu ürüne kategori oluşturabilirim. Şurada kategori yazan alanda stok yazan bölüme tıklayıp bu ekrandan kategorilerimi oluşturabilirim. Ekle diyelim, bir kategori oluşturalım. Kategorinin adını yazdıktan sonra Enter'a basıyorum ve kategorimi oluşturuyorum. İlgili kategoriye çift tıklayarak o ürün için kategori seçebilirsiniz. Bir ürün için bu alanları doldurmanız yeterli. Kaydetmek içinse kaydet butonuna basabilir ya da kısa yolu olan klavyeden F yediyi kullanabilirsiniz. Barkodlu ürün tanımlama bu kadar.